Evet arkadaşlar. Bugün F C Mobile'de kadromu gösteriyorum. Evet, girdim F C Mobile'e.
E A Sports. It's in the game.
Evet arkadaşlar. Kadromu göstereceğim. Arkadaşlar abone olup ve like atar mısınız? Lütfen arkadaşlar. Evet, şimdi kadrom geliyor. Evet arkadaşlar, kadromuz bu. Yedeklerimiz. Ama ben yedek kullanmıyorum çünkü yedek kullanırsanız reytinginiz düşer. Evet arkadaşlar. Ve şimdi böyle arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.